Bir yıkım yaşandı. Bundan sonra yeniden yapılanma sürecine girdik. Tekrar bölgede bir yapılanma olmalı mı ya da nasıl olmalı?
Tamam.
Bu konuda bize neler söylersiniz?
Şimdi bu kadar artçı depremi var. Artçı depremi varken beton yaparsa beton iyileşmeyecek. Yani beton bir ay sürüp sert olacak. Tam güç olacak. Mukaveme olacak.
Siz ülkemizde kendinizi güvende hissediyor musunuz Sayın Moriwaki? Sayın Moriwaki, hoş geldiniz. Bizim yayınımıza katıldığınız için size teşekkür ederiz. Bir yıkım yaşandı. Bundan sonra yeniden yapılanma sürecine girdik. Tekrar bölgede bir yapılanma olmalı mı ya da nasıl olmalı?
Tamam.
Bu konuda bize neler söylersiniz?
Tamam. Öncelikle aynı yeri yani batık zemin, sıvılaşma oluyor. Su içinde dolu zemini aynı yere yaparsa tamamen sondaj yapıp jet grout yani sondaj sistem, sondajı pardon, kazık sistemi yapmak lazım. Zaman olarak da parasal olarak da daha pahalı olacak. Ve yani en iyisi daha TOKİ'nin konutu gibi biraz yukarıda zemin, iyi zeminli yere oturacak konutu oluyorsa daha iyi. Tabii ki o düz bölge fabrika olabilir, tarhana olabilir ve iş yeri olarak yani üç katta en fazla dört katta ama konut olarak, ev olarak bana göre iyi düşünmüyorum. En iyisi biraz yukarıda. Nasıl 99'dan sonra İzmit'te Yalova tarafta değil, o bir dağ taraftaya komple bina yaptı. Onun gibi yapmak lazım diye düşünüyorum.
Bu bölgeye tekrar yapılaşma sizce uygun mu? Taşımamız gerekiyor mu?
Yani aslında mesela Hatay yani Gene o güzel müze veya eski bina, eski enkazı oldu. Onun yani bence mümkünse mesela Konya civarında, Konya tarafta yani deprem sıfır değil ama çok az, risk az. Onun için o tarafta daha düz yerde ve depremin riski de çok az. Yani bunu mümkünse o tarafta taşınabilirse en iyisi diye düşünüyorum. Bazen şimdi zaten çoğu insan Antalya'ya, İzmir'e, Ankara'ya taşındı. Onun için mesela Konya, Antalya'da daha düzgün yerde. O tam batık alan değil yere taşınıyorsa daha iyi tabii ki. Ama orada mutlaka gene olmak lazımsa ben söylediği gibi yukarıdaki kayanın bölgede. Evet.
Yani siz önermiyorsunuz, öyle mi anlıyoruz?
Yani mümkünse taşınıyorsa daha iyi mümkünse.
Siz olsanız ne yapardınız? Yani bu yıkımın Japonya'da olduğunu varsayarsak, Japonlar ne yapardı Sayın Mori?
Yani tabii ki orada da tabii Japonya zaten dört tane ada ve metrekare olarak Türkiye'nin yarısı ada ülke, dört tane ada, 2000 tane küçük ada, 2000 tane küçük ada hiçbir şey işe yaramıyor. İnsan yaşamak için uygun değil. Ve dört adanın hemen hemen %80 dağ, yanardağ da var, dağ da var. Kenardaki %20'de biz yaşamak lazım. Türkiye'nin iki katı kadar değil ama iki katı yakın insan yaşıyor. Mecburu yani bu ama biz mecbur için bu batık alanında gökdelen yapıyor. Ama yapabilir. Yani sondaj yapıp zemin nasıl zemin, ona göre zemini iyileşme yaptıktan sonra bina yaparsa sanki inşaat mühendisi o da sağlam kaldı o bina ya da hiç çatırak yok, giriş katta da tabağı satıyor, tabak satıyordu, tabağı da düşmedi. Öyle tam doğru düzgün yaparsa, hepsi aynı yaparsa hiçbir tane bina çökmeyecektir.
O anlam geliyor.
Yıkılan binaların yerine tekrar bina yapmak sağlıklı olur mu Moriwaki Bey?
Ya onun için ya yukarıda ya da başka şehirde. Yani ve fiyat da pahalı olacak. Mecbur bunu toprakını iyileşme yapmak lazım. Ve zaman da kaybedecek. O zaman yani yukarıda yaparsa daha iyi.
Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan bir yıl içerisinde ben bunu yapar çıkarım dedi. Bu bir yıl içerisinde bu işin altından kalkılabilir mi?
Japonya'sa bir yıl içinde başlamayacak. Neden? Şimdi bu kadar artçı depremi var. Artçı depremi varken beton yaparsa beton iyileşmeyecek. Yani beton bir ay sürüp sert olacak. Tam güç olacak. Mukaveme olacak. Ama bu kadar sıkı depremini artçı depremi varsa şimdi bunu yapmamak lazım. Tabii aslında geçici çadır kentten prefabrik konut ve gitti. Biraz zor ama bunu biraz dayanmak lazım. Ondan sonra artçı depremi bittikten sonra başlamak lazım.
Yani bir yıl içerisinde ya da 2 yıl içerisinde yani bu artçılar gitmeden burada bu bölgede bir yapılaşma uygun değil diyorsunuz.
Yani çünkü beton iyi olmayacak. Böyle yöntem var.
Ha, anladım. İyi olacak.
Dışarıdan getirdiği beton yani blok gibi, kübik blok gibi yapabilir ama yani bu da çok büyük bina yapamıyoruz ve tam iyi mi yok mu? Bunun tam iyi kontrolünü altında yapmak lazım. Başka deprem bölgesi, iyi bölgede yapacaksa yapabilir bir senede ama o bölgede yapıyorsa uygun olmayacak diye düşünüyorum.
Şimdi Hatay, yani bu artçı depremler de yine bir yıl gibi bir zaman içerisinde sürer değil mi? Öngörünüz o yani.
Evet, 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 evet. Bunu öyle görüyor.
Peki siz ülkemizde kendinizi güvende hissediyor musunuz Sayın Moriwaki?
Depremi görüyor ama ona göre kendini hazırlıyorsa ben deprem için korkmuyorum. Yani deprem nasıl oluyor, nasıl binası boy nasıl oluyor bunu biliyorum. Onun için tabii bir binaya gidiyorken kendine bakıyor. Bu bina nasıl? Kaçıncı katta? Bunları bakıyor. Yani sanki mesela sinemaya gidiyor. Yangına karşı nerede kaçış var? Bunları bakıp ondan sonra oturuyor. Bunun gibi. Depremde de böyle.
Bunlara kontrol ediyorsunuz yani. Oturduğunuz ev, işte sinemaya gittiğinizde sinema salonu, binası nasıl?
Evet, yani bölge olarak da hangi bölgede zemin nasıl bunu kendini biliyor ve o gidiyor binanın.
Bunlara
Mesela ben Türkiye'de gökdelene gitmiyorum. Japonya sadece gökdelense ve sade betonarme değil, betonarme değil. İçinde de çelik de hem de çelik var hem de betonarme.
Yani Türkiye'de bir gökdelen binasına örneğin randevunuz var, gitmeniz gerekiyor. Gitmiyor musunuz?
Yani mümkün olduğu kadar tam gökdelen değil binaya gitmeye çalışıyorum veya lütfen bizim ofise gel diye söylüyor. <laughs>
AVM'ler peki? AVM'ler?
Hı? AVM o kadar kötü değil.
Alışveriş merkezi.
AVM çünkü 7 katta yani AVM 30 katta no AVM yok. AVM'nin üstünde gökdelen gibi.